Bugün Clean Girl gibi yaşayacağız P K X D'de. O zaman hemen üstümüzü giyinek. Yüz tam olarak böyle olur. Ee, saç böyle toplu oluyor. Benim toplu saçım çok fazla yok. Toplu saç bana sarışın oluyor. Sarışın olduğu için de bayağı. Tamam, bu açık seçek. Şöyle saç modeli yaparlar mı? Bence yaparlar. Şu olabilir, evet. Bence bu olsun. Olabilir mi? Uzun saç olması gerektiği için de uzun saç bence şu. Bu. Saçının rengini de sarıya boyasak tam oluyor. Kadın böyle daha çok böyle takıl. Sarısını yapacağım ben bu kadın girl'e. Üst. Kadın girl'e üst pembe giy. Pembe krem. Ne bileyim, öyle şeyler giyiniyorlar.
Bakım aldılar.
Evet arkadaşlar, şimdi üstü pembe.
Ondan bir yamalar, diğerleri kokladı, gitmiyor diyor, bunun kanser sarmış diyor doktorlar.
Alı içinde bunu seçiyoruz. Bu olsun bence. Kadın girl'e böyle tıklıyor ama böyle şey de oluyor.
Ondan sonra bugün işe gittim, doktor bakımda yapmış vardı.
Şu olsun. Evet, bu bu. Bu.
Diyor ki abla sana diyor nöbet geçirdi diyor.
Tam olarak bu altına. Şöyle bir şey giyerler mi kadın girl?
Diyor çalışmıyor diyor, şey diyor, farklı şeyler diyor, oluşuyor diyor.
Bence böyle giyle, gi, giyerler.
Yani benim annemin hiçbir şeysi yoktu Bahar abla.
Toka var yani kadınlara böyle bakım sevgi için bakımlı bir alet
Yani bir vücudunda akciğerinde kitle vardı.
yok.
Böbrek üstünde kitle var.
Zaten tokalar var.
Vücudunun belirli yerlerinde kitleler var.
Küpe takıyorlar mı? Hiçbir fikrim yok.
Bunları kanser tanısı koyamadılar ama e, onlar öyle söylüyor doktorlar.
Eldiven hiç takmıyorlar. Ee, botları, ayakkabıları pembe olsun artık.
Yani bilmiyorum yani Rabbimde kalmış yani.
Yani hiçbir fikrim yok. Sadece birkaç bir şey biliyorum hakkında.
Amin amin.
Kılın görünmesi göre olmak bence saçma. Neyse.
Amin amin inşallah.
Arkalarına ne takıyorlar? Hiçbir fikrim yok.
Sağ olasın Bahar abla.
Arkalarına arkasına hiçbir şey takmayacağım ve yok.
Şey, aldım yani dayısından da aldım onu.
Ben bir clean girl olarak böyleyim.
Şimdi hastanede kalacağını dedim ya.
Tamamdır clean girl, tamamdır.
Aa, o dönemde gelirim herhalde Bahar abla.
Şimdi benim en çok kullanacağım eşya ha bu.
Yani şu anda yazmıyorlar. Annem zaten.
Pardon ya.
Tabii bu hafta kapalı ama pazartesi baş, Aha, evet evet.
Şimdi bu evi ne yapıyorlar hiçbir fikrim yok.
Amin amin amin.
Bunu kullanırlar. Tam bir şey evi.
Rabbim inşallah inşallah yani sağlıklı ya.
Yağmur da başladı.
Böyle birden ayağa kalkar.
Yağmur da başladı.
Amin amin.
Çok iyi.
Aşkım nasıl oldu?
Evine geri topla.
Hmm.
Evet şimdi
Hmm.
<sighs> dışını boyayalım.
Ha. Niye?
Dışı dışı beyazımsı bir şey oluyor.
Hmm.
Şu olsa bayağı saçma olur. Kremli takılıyorlar. Ben böyle sadece burasını boyayacağım. Gerisi zaten bir kırınga.
Ya.
Evde zaten gördüğünüz gibi kırınga değil.
İşte sıvı sıvı işte anneciğim dediğin sıvı yani ne diyor doktor?
Evet, Özel abiyle buluştuğum videoyu hala atmadım.
Yani sıvıyı bir yeri boşaltıyorlar ama sıvı dolduruyorlar. Yani bilmiyorum. Sürekli de yalnız tedavi yani hastayı programına devam ediyor.
Arkadaşlar buralar siyah ama göre her şey pembe olduğu için. Ama bir şey olmaz yani.
Bekliyoruz yani Bahar ablacığım yani.
Ev tam bir kırınga zaten.
İyi, onlar tedavisine devam edeceğiz dedi yani.
Zengin evine benziyor zaten.
Durumu ama iyi değil diyorlar.
Bakın böyle. Böyle yani.
Zaman işte Bahar abla yani hiç belli olmaz artık.
Böyle yani.
Aynen.
Her taraf böyle.
Ben de ben de Bahar abla sen de çok selam söyle herkese.
Tamam artık. Ama şimdi Kırıngöl'ün yemeklerini de petinin oyuncağını da seçmemiz lazım. Peluşlar oyuncakmış gibi kabul edeceğim ben. Bence Kırıngöl'e tam bir peluş. Bu petim bana da peluş diyeceğim. Çünkü Kırıngöl'ün bir peluş olmak zorundadır. Lahmacun üç yüz elli koyarım. Bence böyle peluşlar, peluşları nasıl yapacağım? Çözüm buradan biraz içe gömük oldu ama bir şey olmaz. Böyle. Bir de parti odası var. Tam bir kırıngör. Kırıngörler böyle çok şey takıldığı için. Böyle. Şimdi gerçekten bir kırıngör hayatının sınırında sergileyeceğim. Ama ilk başta size bir şey sormam lazım. Kırıngör'ün hayvan... Kırıngörler çok böyle şey bir şeyler.
Tamam.
Öğrendim
Tamam o zaman. Artık kimin gözü hayatı geçiyor.
yaşadım diyor.
Artık başlıyor. Sabah uyanız, annem takım. Odamın düzeni. Parantez içinde Messi iyi baksın.
Tamam, gene ara. Yani.
Bakım yaparken abim çekmiş. Maske yaparken maça. Kahvaltı yapız. Uykuya dalıyorum. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.